Leyla'nın Lezzet Durağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, bugün Hamsiköy sütlacını nasıl yaptığımı hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizlere keyifli seyirler dilerim. 2 su bardağı suyun içerisinde 1,5 yemek kaşığı yıkanmış, süzülmüş pirinçlerimizi alıp yumuşayıp irileşinceye kadar pişiriyoruz. Pişen pirinçlerimizi 1 litre sütün içerisine katıp el çırpıcısı ile karıştıralım. Orta ateşte kaynamaya başlayan süt ve pirincin içerisine 2 su bardağı 200 milimlik bardaklarla toz şekerimizi ilave edelim. El çırpıcısı ile karıştıralım. Şekerin pirince geçmesini sağlayalım. Orta ateşte devam ediyoruz. Bu şekilde kısık ateşte kaynatarak şekerin de pirince geçmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Bir paket vanilya şekeri ilave ediyoruz. Aromasıyla güzel bir tat veriyor arkadaşlar. Arada bir el çırpıcısı ile karıştıralım. Sütlacımızın kıvam alması için 2 yemek kaşığı nişasta, 1 adet yumurtanın sarısı ve yarım su bardağı sütü bir araya getirerek el çırpıcısı ile çırpalım. Pürüzsüz hale getirdiğimiz karışımımızı sütlacın içerisine boşaltalım. Evet, sütlacımızın nasıl kıvam aldığını hep birlikte görüyoruz.
Sütlacımızın altını söndürüyoruz. Fırına dayanıklı kaplara dolduralım. 10 dakika bu şekilde dışarıda bekletelim. Üzeri kabuklanacak. Kabuk tuttuğunda fırında sütlaçlarımız kızaracak. Tepsimizin içerisine şöyle kaplarımızın yarısına gelecek kadar suyu dolduralım. Bu şekilde üst ızgarası yanık olan fırınımıza bırakalım. Başında duralım. Bir 5 dakika veya en fazla 10 dakika içerisinde sütlaçlarımızın üzeri kızaracak. Kızaran sütlaçlarımızı hemen fırından çıkartıyoruz. Üzerine iri kıyım ceviz döküp sunuma hazır hale getiriyoruz. Deneyecek olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Yorum bekliyorum sizlerden ve kalp bekliyorum. Kanalıma abone olmadıysanız da abone olmanızı ve zilin sesini açmanızı istiyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.